Suriye'deki A B D üslerine saldırı gerçekleşti. İlk saldırı Irak sınırı yakınlarındaki Robarya üssüne düzenlendi. İkincisi ise A B D ordusunun bulunduğu Tenf bölgesindeki üsse. Saldırılarda toplam dört SİHA kullanıldı. SİHA'ların kime ait olduğu saptanamadı. Bu sırada A B D Başkanı Joe Biden Beyaz Saray'daydı. Acil durum toplantısı yapıyordu. Gazetecilerden biri Gazze'de ateşkes sağlanıp sağlanamayacağını sordu. Biden tüm rehineler serbest bırakılmadan ateşkes yapılmayacağını söyledi. Ancak konuşmanın devamında bir anda konuşmasını yarıda kesti. Özür diledi. Son bir soruyu yanıtlayıp kürsüden ayrıldı.
I apologize. I have to go to the Situation Room with another issue that I have to deal with. But thank you, thank you, thank you.
Biden'ın durum odasına gitmesiyle ilgili iddialar öne sürüldü. Suriye'deki saldırılarla bağlantılı olabileceği söylendi. Biden, Irak ve Suriye'deki A B D üslerine saldırıların artma ihtimalinden endişe ediyor olabilirdi. Kimileri Biden'ın sağlık sorunlarına işaret etti. Bu iddia sosyal medyada gündem oldu. Ancak Beyaz Saray'dan farklı yönde bir açıklama geldi.
هذا البريد بإذن الله.
Beyaz Saray sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Başkan Biden ve Başkan Yardımcısı Harris, Ulusal Güvenlik ekibinden İsrail ve Gazze'deki son gelişmelere ilişkin bir briefing aldı paylaşımı yapıldı. Başka bir açıklama gelmedi.